Sayın Akif Tüylüoğlu ile beraberiz. Kadıköy'de bir fırın işletme sahibi kendisi. Merhabalar Akif Bey.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Koronavirüs kapsamında siz fırın olarak ne gibi önlemler aldınız?
Şimdi öncelikle Ekmeğin Sesi sosyal medya değil mi burası? Sizlere teşekkür ediyorum bizim sesimiz olduğunuz için. Aldığımız önlemler tabii devletimizin bize öngördüğü önlemler neyse hepsini harfiyen yerine getirdik fırıncı olarak. Yani sadece ben değil, bütün İstanbul fırıncısı çok şükür bu önlemlere dikkat etmiştir, almıştır.
Koronavirüs kapsamında insanlar artık biliyorsunuz evden çıkmıyor ve kendi ekmeğini yapmaya başladı. Bu durum sizin satışlarınızı düşürdü mü? Satışlarınız ne durumda?
Çok düşürdü tabii. Bizim şu anda benim kapasitem, satışlarım 5'te 1'ine düştü yani. Ama tabii buna diyemezsin ki sen niye evde ekmeği. İnsanlar evlerine kapandı. Özellikle 65 yaş üstleri evlerine kapandı. Mecbur kendilerine bir meşgale bulmak için. Burada Migros Market var. Orada her gün un geliyor. Mecbur un alıp ekmek yapıyorlar. Ekmek, börek, çörek ne akıllarına ne geliyorsa yapıyorlar tabii. Buna da biz engel olamayız.
Pasta, börek, poğaça tarzı ürünler de satıyorsunuz siz. Bunların satışları düştü sanırım, değil mi?
5'te 1'e düştü diyorum yani. 5'te 1'e düştü gerçekten. Çok etkiledi. Fırıncı arkadaşlarımızı çok etkiledi. Şu anda bütün fırınlar hemen hemen zarar ediyor. Yani günlük kendi giderlerini çıkaramadığı duruma geldik.
Bayilere ekmeği götürürken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bayilere ekmeği götürürken tabii hijyenik şartlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ambalaja koyuyoruz. Orada özellikle burada kağıt ambalaja koyuyoruz. Kasanın içinde de naylon ambalaj yapıyoruz. Öyle götürüp rafa diziyoruz ki herhangi bir el dokunu olmasın diye.
Ramazan ayı geliyor, yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ramazan ayı için herhangi bir hazırlığınız var mı?
Var tabii ama Ramazan ayı pek pide satışı olacağını da tahmin etmiyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yani insanları kuyruğa nasıl dizeceksin şimdi burada insanlar birbirinin yanına gelmemesine özen gösterirken burada insanları birbiri üstüne nasıl dizip de yapacağız? Şöyle olabilir. Sabahtan biz ekmeği, pidemizi yapmaya başlarız. Halkımız eve teveccüh gösterir de biz alalım, soğuk sıcak demeyelim, alalım gidelim. İnsanlar birbirine kuyruk olmasın diye yaparlarsa pide yapılır. Ama yapamazlarsa akşamüstü gene ben sıcak pidemi alayım derseler bu işi yapamayız yani. Biz bile o riske giremeyiz yani.
Pideleri daha sonra aldık mesela, soğudu diyelim. Evde ısıtıp bunu tekrar tüketebiliyoruz değil mi rahatlıkla?
Tabii ki tüketebilirsiniz. Ve pidenin soğuğu da aslında daha lezzetlidir. Kaldı ki bunu sizin dediğiniz gibi ısıtıp da yiyebilirsiniz. Yani daha iyi olur, daha da güzel olur yani. Daha gevrek olur.
Şu anda bir pidenin maliyeti ne kadar? Sizce pide fiyatı ne olmalı?
Şimdi pidenin kilo bazı maliyetini söyleyeyim size. Aşağı yukarı 8 lirayı bulur kilo bazı maliyeti.
Yani onu şimdi yapacağımız bizim İstanbul Fırıncılar Odası'nın alacağı gramaj nedir?
Peki
O gramaja göre söylemek lazım. Şu anda öyle bir gramajı olmadığı için biz gramaj olarak, tane olarak söyleyemeyiz. Şimdi kilo bazını söyleriz ki ondan sonra onu karını koyar, taneye böler artık kaça gelirse.
koronavirüs kapsamında yaşadığınız herhangi bir sorun var mı? Ya da söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yani şu anda hükümetimizden fırıncıya destek olmasını istiyoruz. Şu anda fırıncılar çok mağdur. Zaten işleri yani 5'te 1'e düşmüş. Kendi ihtiyaçlarını bile karşılamıyor. Çoğu fırıncı arkadaşlarımı ben görüyorum. Gidiyorum hiç iş yapamıyor. Tezgah hiç iş yapamıyor. Zaten bayilerde doğru dürüst ekmek satıldığı yok şu anda. Çoğusu da evde yapıyor. İnsanlar hakikaten mağdur yani. Yani dükkan açık ama nasıl açıyor onu bir de ona sormak lazım. Kirasını çıkarabiliyor mu? İşçi parasını verebiliyor mu? Un parasını verebiliyor mu? Un maya aldı başını gidiyor ama biz de hala daha ekmeğimize zam yapamadık. Bu aşamada yapmamız mümkün değil. Zaten yap deseler bile biz yapmayız de. Yani bu halka nasıl bu şeyi reva görelim biz? Ama gerçekten işleri çok düştüğü için devletimizden sigorta, maliye, işte ceryan, doğalgaz bu gibi şeylerde yardımcı olmasını istiyoruz tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok siz bizi sesimiz olduğu için çok teşekkür ediyoruz size. Ekmeğin sesi çok güzel. Hakikaten ekmeğimizin sesi oldunuz.